Şimdi bu burada serbestçe böyle hareket ediyor. Biz bunu vidalarını burada şey yapacağız, montajlayacağız. Montajımı açıyorum. Makine kısmına geldim. Vidayı seçiyorum. Burada çok basit. İç ve dış çapı seçeceğim. Şimdi vidamın dış çapını seçiyorum. Burcumun da iç çapını seçiyorum. Buraları seçtim. Burada devir de verebilirsiniz, uzaklık da verebilirsiniz. Uzaklık yani devir başına ilerleme miktarı. Bizimkine bakalım hemen ne kadarmış. Şurada yazıyordu. Adım 6 milim. 6 yazıyorum. Enter'lıyorum. Onaylayıp çıktım. Böyle ilerletelim. Evet, gördüğünüz gibi şu yüzeyden tutup saat yönünün tersi istikamette şöyle bir de yukarıya doğru çıkarıyorum. Bu şekilde montajımızı yaptık vidanın. Gördüğünüz gibi çok basit vidanın montajı. İç çapı seçiyoruz, dış çapı seçiyoruz. Adım varsa adımı seçiyoruz. Yoksa orada başka diğer seçeneklerle de işimizi görebilir. Şimdi bunu da yaptık. Bakalım. Üst tarafta tekerlek var. Onu halledebiliriz. Şimdi tekerleği yerleştirelim. Tekerleği yerleştirsek tabii daha kolay döner. Çünkü böyle daha kısa tur attığı için. El tekerleğini seçtim. Şu an ters duruyor el tekerleği. Onu döndüreceğim. Z'de döndürüyorum. Döndürdüm ve bıraktım. Şimdi eksenleri çakıştıracağım. Yüzeyimin üzerine bastım. Burada gene pop-up menü açıldı. Şurada montaj ilişkisi var. Buna basınca direkt şuradaki tuşa basmış gibi aynısı zaten çıkıyor. Sonra burada diğer çubuk, yani diğer unsurlar da mesela çizim düzenle, unsur düzenle, görünüm değiştirme gibi. Buradan montajı seçeceğiz şimdi. Bu yüzeyde seçiyorum. Burada sağ tıklamamı istiyor onaylamak için. Zaten eş merkezli yaptı. Onaylıyorum. Şimdi artık aynı merkezdeler. Bunları kama yuvası açmıştık buraya. Onunla sabitleyeceğiz. Nasıl sabitleyeceğiz? Kamanın yan duvarıyla sabitleyeceğiz. Kama nedir? Yan duvarlarla baskıya alarak sabitler. Şu yan duvarı seçiyorum. Burayı da seçtim. Gördüğünüz gibi yan duvarlar birbiriyle böyle paralel bir şekilde sabitlendi. Evet. Şimdi resme bir daha bakalım. Nereye kadar çıkaracağız bunu? Tam şu üst yüzeyine kadar.
Bu yüzeye tıklıyorum. Bu yüzeye de tıkladım. Çakıştırdı yüzeyleri. Onayladım, çıktım. Ve montaj ilişkisini kapattım. Gördüğünüz gibi bunu daha rahat hareket ettirebiliyoruz. Şöyle saat yönünün tersinde açıyoruz. Normal açma yönünde. Şöyle hafif yukarı kaldıralım. Tamam. Evet, bakalım başka ne var? Şu yukarıda tomun var. Tomun da şeyleri en son yerleştireceğim. Toolbox parçalarını. Öncelikle montajımızı bitirelim. Şimdi şu vidalı milin tabanında baskı plakamız var. Onu yerleştirelim. Bileşen ekliyorum. Baskı plakasını seçtim. Şimdi burası burayla ilişkilendirilecek. Resme bir daha bakalım. Bu kısmı çap 17 yapmamız gerekiyor. Resimde kontrol ettim. Buraya baktığımızda çap 23. Bunu düzenlememiz lazım. Yüzeye tıkladığımda şuraya parçayı açabiliyorum. Burayı çap 23'ten çap 17'ye düşürmemiz lazım. Burayı hangi komutta yaptık? Bakalım döndürme komutunda. Açıyorum döndürme komutunu. Evet, bu kısımda. Şunu değiştireceğiz. Şurayı siliyorum. Şunu da sildim. Çap 17'nin yarısı kadar çizeceğim. Ama burayı birleştiriyorum. Bu kadar. Buraya da yine pahını atalım.
Evet, şimdi burada ne oldu? Döndürme komutu, ben buradaki çizgiyi sildiğim için daha önceki çizgi tanımlıydı. Sildiğim için tanımlayamadı. O yüzden hata verdi. Komut tekrardan bana yüzey, yani alanı seçtirdi, kapalı alanı. O şekilde oluşturdu. Şimdi bunu CTRL-S ile kaydediyorum. Buradan altı atıp diğer resme geçebilirsiniz. Zaten altı attıktan sonra şurada bir menü çıktı. Dedi ki modeller değişti. Montaj değişiklik olsun mu? Evet diyorum. Gördüğünüz gibi montaj değişikliği yaptı. Şurada pencere sekmelerim var. Kapatma, büyütme, tam moda alma, işte altı atma, sağa ve sola döşeme gibi. Mesela burası da çok kullanışlı. Mesela şunu sağa atıp daha sonrasında şu menüyü açıyorum mesela. Bunu da sola atabiliriz. Şuradaki sekmelerden. Gördüğünüz gibi hem burada partını değiştirip hem burada montajdaki değişikliği görebiliriz. Çok kullanışlı bir arayüzü var yani o konuda. Daha sonrasında şöyle de bir seçenek var mesela. CTRL Tab'a bastığımız zaman menüler arasında geçiş yapabiliyoruz böyle. CTRL Tab yapıyorum. Bu part'a geçtim. Zaten bası bir kere CTRL şöyle CTRL'ye basılı tutuyorum. Tab'a bir kere bastım. Bana burada belgeleri aç kısmı çıktı. Elim hala CTRL'de. Burada mouse'la seçim yapabiliyorum ben ikisi arasında. Şuna bastım mesela. Vidalı mil geldi gördüğünüz gibi. Böyle de bir menüler arası geçiş var hızlı bir şekilde. Şimdi bu ikisini silindirik yüzeylerinden montaj yapacağız. Montaj ilişkisini seçiyorum. Sağ tıklayıp onayladım. Şimdi alt taraftan çektirme vidası bakalım hemen çektirme somunu atılacağı için burada 150 0 0 temas edecek. Bu yüzeyle bu yüzey seçtiğimde çakışık olması lazım. Onaylıyorum. OK deyip çıktım. Bu kısım da uzun. Bakalım hemen. Şurası 60 milim olması lazım. Buraya bakıyoruz. 20, 50 milim toplamda burası. Resimde burada daha kısa verilmiş. Önemli değil. Şu kare mili, şöyle vidalı mili var ya, bu vidalı mili şu kısmını kısaltalım. Mesela şuradaki dolu malzemeden yaklaşık bir 5 milim kadar mesela dışarı çıkartalım.
Şimdi burası 20 milim, burası da 50 milim. Çıkardığımız zaman şurada 30 milimlik bir doluluk var. Bizim çektirme mantığı nedir? İçerideki mil burada somunla veya civatayla çektirme yöntemi uygulanır. Somun ya da vida burada sıkıştırıldıkça buradaki mil de aşağı doğru inmek ister. Ama buradaki yüzey ona engel olur. Yani bu ikisi, yani burada baskı plakasıyla mil birbirine burada montajlanmış olur. Burada da sıkıştırmayı buradaki mil civata ya da somun sağlar. Onun için burada şimdi 30 milimlik mesafemiz var ya, bunu mesela bizim şu milimizi 28 milim yapabiliriz. Şu uzunluğu içeride kalacak şekilde. Neden? Çünkü eğer dışarıda bırakırsak milimizi bu sefer sıkıştıracaktır gene ama bu tarafta boşluk kalacak. 2 milim, o 2 milim burada boş veya dışarıda kalırsa burada bir boşluk oluşacaktır arasında. Onu istemeyiz. O yüzden bunun içeride olması daha avantajlı bizim için. Buraya bir pul atarak bunu sıkıştırabiliriz. Şimdi şu boyu kısaltacağız. Kaça çekeceğiz onu bakalım hemen. 28 milime çekelim. Hatta şöyle yapalım, bunu sağ ekrana atalım. Milimize sağ tıklayıp parçayı açıyorum. Bunu da sol ekranın soluna attım. Çizime giriyorum. Şuradan itibaren dedik şey yapacağız. Şunu öteleyelim. 28 milim. Şuradan bir çizgi çizdim. 28 milim yazıyorum. Şuraya tıkladım. Evet, öteledi. Şimdi bunu trimleyeceğim. Şurayı trimledim. Bunu siliyorum artık. Şurada kenar zaten var. Burada çizgiyle aşağı kadar indiriyorum. Şu aşağıda budadım. Bunu da evet kapalı objemi oluşturdum. Şimdi şurada bir pah atalım. Bir milimlik pahı buraya atıyorum. Sağa tıkladım. Çıkıyorum. Evet, hata verdi. Şu kısımdaki deliklerde hata verdi. Çünkü bizim noktamız daha gerideydi. Gördüğünüz gibi şu noktayı şey yaptı. Hata verdi noktada.
Şimdi şu dişi silelim. Bunu da sildim. Çap 6.8. Ne kadar bir diş açılmış? 19 milim. Buraya bir tane nokta atıyorum.